Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, diğer videomda Hanımeli Mutfak'tan arkadaşımız Sivas yöresinin ekşili köftesini yapmamı istemişti. Şimdi ben onu anlatacağım. Bizim evde yemeklerde çok karışık şeyler olunca yenmiyor. Aşureyi bile yemiyorlar. Bizim yemeklerimiz hep sade oluyor. Fakat şimdi size anlatıyorum. İlk yapışınızda malzemeleri birer çay bardağı koyarak deneyebilirsiniz. Fasulye, nohut, mercimek, aşurelik buğday. Bunları akşamdan ıslatabilir veya benim gibi soğuk suya koyup beş dakika kadar kaynatıp ocağın altını kapatıp bekletin. Sonra yemeğimizin içine bunları katacağız. Ve ayrıyeten bir miktar da küçük doğranmış kuşbaşı etimizi düdüklüde tahmini otuz dakika kadar pişirelim. Ben şimdi bizde fazla karışık yenmediği için yarım su bardağı yeşil mercimeğimizi koyuyoruz ve bir miktar su ile kaynatacağız. Pişmesini sağlayacağız arkadaşlar. Ben bize göre yapıyorum. üç bardak ince bulgur koydum. Bunu biz ev bulguru olarak, yani köyden geliyor, oradan alıyoruz. Çarşı bulguruyla e, alışveriş merkezlerinden aldığımız bulgurlar biraz farklı oluyor. Onlar daha fazla su çekiyor. Bunlar daha az çekiyor. Bunları daha fazla yoğurmak da yoğurmamız gerekiyor. Onları daha az yoğuruyoruz. üç bardak bulgurumuzu koyduk. Şimdi bir yemek kaşığı kalın tuzumu bir bardak suda erittim. Onu boşaltıyorum. Hamurlarda yaptığımız gibi azar azar katarsak iyi olur. Yanıma ben üç bardak su aldım. Şimdi bir bardağını katarak yavaş yavaş katarak karıştıracağım. Aldığı kadar yapacağız. Birdenbire boşalttığımız zaman çok cıvık olabilir. Yoğurdukça yoğurdukça su istiyorsa ona göre katalım.
Bulgurumuzu yoğurduk. Evet, ben şöyle şöyle ezerek daha iyi yoğuruyorum tek elimle. Yaklaşık bir on beş dakika sürdü. Ama diyorum ya, alışveriş merkezinden aldıklarımız daha kısa da sürebiliyor. Bazıları çok ince oluyor. Onu daha az yoğurmak lazım. Evet, bulgurumuzu böyle birleşecek şekilde getirdik. Şimdi içli köfte olmayacağı için, içi açılmayacağı için su bardağından şöyle bir parmak boğumu kadar eksik unumuzu katıyoruz. Evet, aldığım sudan üç bardak sudan ikisi gitti. Şimdi biraz daha katalım. Yavaş yavaş katalım. Bir anda döktüm mü zorlanıyoruz. O zaman birleşmiyor, birbirine birleşmiyor. Şöyle azar azar dökerek birbirine katalım. Unumuzu az atıyoruz çünkü hamur tadının gelmesini istemiyorum. Bulgurumuzu yoğurduk. Bu hale getirdik. üç bardak su almıştım. iki buçuk bardağı gitti. Bunu da şimdi bunu da şimdi bir kaseye boşaltacağım ve elimi batırmak için kullanacağım. Yapmaya başlıyoruz. Şöyle şöyle bir parça alıyoruz elimizle. Evet, böyle böyle yaptıktan sonra elimizi batırıp yuvarlıyoruz. Şöyle biraz ben, şey, bazıları böyle de atabiliyor. Ben böyle yuvarlamayı tercih ediyorum. Evet, böyle de. Evet, böyle de atılabilir. Fakat ben yuvarlıyorum.
Köftelerimizi hazırladık. Benimki biraz yaşlı işi oldu. Bunların biraz daha küçük olması lazımdı ama ben artık yaşlı olduğum için böyle biraz büyük yaptım. Şimdi ben mercimeğimi de haşlamıştım. Sırasıyla bunları birbirine kaynaştıracağız arkadaşlar. Evet, bir buçuk kaşık yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı diyorum ama siz karışık da kullanabilirsiniz. Tereyağı lezzetli oluyor, sağlık için iyi oluyor. Fakat bazen olmadığı zamanlarda oluyor. O zaman biraz sıvı yağ veya margarin de katarak kullanabilirsiniz. Yağımızı eriteceğiz. Bir buçuk yemek kaşığı salçamızı koyup biraz döndürüyoruz. Salçamızı kaynattığım suyla azar azar açıyorum. Siz etinizi haşladığınız zaman etin suyundan koyarak açabilirsiniz. Ben şimdi yalnızca mercimekle bulgurla yaptığım için böyle yapıyorum. dokuz bardak su koydum arkadaşlar. Mercimeğimi haşlamıştım. Şimdi mercimeğini koyuyorum. Siz de fasulyenizi, nohutunuzu, yarmanız hangisi daha az haşlanmışsa onu önce koyarak başlayabilirsiniz. Onları pişmesini sağlayın. Köftelerimizi en sona atacağız. Çünkü köftelerimiz çok çabuk pişiyor. Evet, ben şimdi mercimeğim pişmiş olduğu için köftelerimi şu esnada koyacağım. beş dakika kadar pişmesi yeterli olacak. Zaten yoğurduk köftelerimizi. İyice ıslanmış oldu. Bir beş dakika kaynarsa yeterli olacak.
İçine bir yemek kaşığı tuz attığımız için şimdi bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Köftelerimiz pişti. Şimdi bir tatlı kaşığı nane atıp ağzını kapatacağız. Bir süre dinlenecek. Canım benim, ben bulguru üç su bardağı koydum. Siz birer çay bardağı fasulye, nohut, aşurelik buğday koyacağınız için bir su bardağı bulgur yeterli olacaktır. Suyu yine dokuz bardak iyi gelir. Evet, ben bunların hepsini katsaydım bizim evde hiç kimse yemeyecekti. Ziyan olacaktı. Eğer anlatamadıysam özür dilerim. Şimdi buna sumak atmamız gerekiyor. Fakat sumağım kalmamış. Biz de limon sıkarak yemeğimizi tamamlamış olacağız. Evet, eşkili köftemizin mahareti buradan geliyor. Sumak olsaydı daha güzel olacaktı. Limon da bunu karşılıyor. Bir kardeşimiz de Çerkez yemekleri sormuştu. Yapacak mısınız diye. Evet, sıra onlara da gelecek. Eşim Çerkez olduğu için onlardan da bilgim var. Onları da yapmaya, göstermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.